Bir kere çocukların demokratik bir ebeveynlik tarzıyla yetişmesi gerekiyor. Ne demek istiyorum burada aslında? Şimdi çocuk orada doğduğu günden itibaren aslında birey olarak kabul edilmesiyle ilgili bir tarafı var. Yani eğer o çocuk, o ergen işte evin içerisinde fikri sorulmuyorsa mesela, yani ya da işte paylaşımlara, evde alınan kararlara katılmıyorsa, o gün okul içerisinde yaşadığı sorunlar varsa ve işte bunlara aile kulak kabartmıyorsa, dinlemek istemiyorsa, bunlar genelde baskıcı, otoriter, ilgisiz ebeveynlik tarzlarında görülüyor. Burada çocuk yalnızlığa itiliyor. Dolayısıyla kendini aile içerisinde açamayan çocuk bir de bunun yanına artı okulda da akran zorbalığına uğruyorsa, ki akran zorbalığı dediğimiz yüz yüzedir. Arkadaşından gelir, fizikseldir. Sözlü de olabilir, psikolojik de olabilir. Bir de buna uğruyorsa çocuk iyice yalnızlaşıyor ve kendi çıkar noktasını, insanoğlu sosyal varlıktır. Konuşmak ister, paylaşmak ister. Nerede bulacak? Sosyal ortamlarda, daha doğrusu sosyal medya ortamlarında, dijital ortamlarda. Aile içi iletişimi zayıf olan çocuklar zaten kendini ifade edemedikleri için siber zorbalık örüntülerini saklama eğilimi gösterebilirler. Çünkü ortak iletişim kurabilecekleri ebeveynler yok ya da bakım verenleri yok. Bunu sadece ebeveynleri olarak düşünmemek gerekir. Paylaşacakları kendilerinden büyük yetişkin grupları yok aynı yaşadıkları ortamda. Dolayısıyla aile içi iletişim burada kilit nokta. İşte orada mesela ergen çocukların, kızların kendilerinden yaşça büyük erkekler tarafından kandırılması. Şimdi burada ilk etkileşime geçilen nokta da aslında işte çocuğun boşluğunu buluyor aslında burada fail. Ve ailesiyle iletişim kuramadığını öğreniyor. Mesela diyor ki kız, işte babamla anlaşamıyorum, annem beni hiç anlamıyor. Bu söylem o fail için bir boşluk. Ve diyor ki ama ben seni anlıyorum. O mesajı veriyor. İyi yaklaşıyor. Sonra birkaç tabii o samimiyetin ilerlemesiyle de çocuktan belli noktalar alıyor ve ailesinden muhtemelen gizlediği noktaları alıyor. Buraları emniyet teşkilatı daha iyi açıklıyor tabii ki. Onların özellikle Siberay'ın sayfasına da bakmak lazım. Ailelere bir önerimiz de bu olsun. Yani burada aslında temelde çocuk kendiyle ilgili verdiği açığı karşı taraf tarafından kullandırıyor.
Özellikle ergenlerle yapılan çalışmalarda, benim de yürüttüğüm çalışmalarda ergenlerde eğer hafta içi kullanım oranıyla hafta sonu kullanım oranı karşılaştırıldığında hafta sonu kullanımın arttığını görüyoruz. Bu sürede de süre ve zaman arttıkça zorbalık davranışına maruz kalma veya zorbalık davranışını sergilemenin de artma ihtimalinden bahsedebiliriz.
Evet, güzel. Peki boş zamanlarında neler yapıyorsun?
Sosyal faaliyet olarak, üniversite öğrencisi olarak nelerle meşgul oluyorsun?
Kitap okurum, yürüyüş yaparım.
Şimdi ergenlerle çalışıyoruz. Ergenler biliyorsunuz okul çağındaki öğrencileri kastediyor. Yani 7-18 yaş aralığındaki çocuklardan 12-18 yaş aralığını biz ergenler olarak ele alıyoruz. Ergenler hafta içi saat 3-4'e kadar veya 5'e kadar okulda vakit geçiriyorlar. Akşamları evde bulunuyorlar genellikle. Dolayısıyla internette vakit geçirme süresi, günlük geçirme süresi hafta sonuna göre biraz daha düşük oluyor. Aileler özellikle savunmacı ve koruyucu bir pozisyona girmek yerine karşılıklı kendi çocuğuyla beraber karşısındakinin de bir çocuk olduğunu düşünerek kazan kazan politikası izlemeliler. Yani hem kendi çocuğumu korumalıyım hem de karşıdaki bir başkasının evladını da korumalıyım, ona da saygı göstermeliyim diye düşünmeli. Yani ben kendi çocuğumu korurken diğer öğrenci ya da çocuklar zarar görsün gibi bir öncelikle yaklaşmamalı. Dolayısıyla her bir ailenin çocuğuyla iletişiminde karşılıklı empati, karşılıklı saygı, bunları ele alması tabii ki yerinde olur. Aynı zamanda internet bağımlılığından çocuklarını koruyabilmeleri için ebeveynlerin spor, sanat, resim, müzik, güzel sanatlar veya el becerileriyle ilgili her öğrencinin, her çocuğun kendi ilgisine göre, ihtiyacına göre ve yeteneğine göre bir yönlendirme yapılmasını da tavsiye ederim.